Hukukla ilgili şikayetlerden bahsetmiştim. Bunun niye böyle şikayet edildiğini ve hatanın nerede olduğunu aynı zamanda bir hukukçu ve yönetici olarak anlatmak isterim. Şimdi parlamenter sistem mutlaka olmalı. Parlamenter sistem olmadığı zaman ne olduğunu gördük. Dün elime gelen ankette yüzde altmış yedi oranında yeniden parlamenter sisteme dönülsün deniyor. Çünkü bir insanın gücü, kudreti hiçbir şey yetmez. Tek başına e, idare etmeyi, bütün bilgilerin kendisine toplanmasını, adeta kompütür olsa patlar, bilgisayar olsa dayanamaz. Bunu ben e, hükümet yönetimine göre çok daha küçük boyutlu olan Ankara Büyükşehir'de bile görüyorum. Birçok işimiz aksıyor. Personel yapsın diye kendisine bırakırsa, hata yaparsa o hata size mal oluyor gibi veya e, görmediğiniz birçok iş yapılabiliyor. Bunun çaresi bütün dünyada gelişmiş ülkelerde olması gereken bir şey var. Hükümetler şeffaf olacak, bütün yöneticiler şeffaf olacak, katılımcı olacak ve hesap verebilir olacak. Yani yaptığı her işi siz bir defa bunların bütçelerinde, e, programlarında görebileceksiniz. Ve hesap da sorabileceksiniz. Bunun sistemini bütün Avrupa bulmuş. Geçenlerde biliyorsunuz e, kendi yönettiği bakanlığın bir, bir şeyini kullanmış, yani fotokopisini diyelim veya bilgisayarını kullanmış çocuğu istifa etmek durumunda kaldı. Bakanlığın arabası yemeğe gittiği ortaya çıktı bir bakanın, istifa etmek zorunda kaldı. E şimdi bize ne kadar garip geliyor değil mi? Ama oralara baktığınız zaman oraların milli gelirlerini görüyorsunuz. Bizden çok çok daha üstün. Şimdi ben hem yine duyurmuş olayım. Mozambik'ten bize bir kardeş belediye için geldiklerinde beş bin konutluk bir projeleri olduğunu söylediler. Ayrıca A V M, ayrıca A V M yapmak istediklerini birkaç tanesi, bir de madenleri olduğunu isteyerek bizden bir heyet istediler, gideceğiz. Bir emir aklıma şu geldi. Afrika'nın birçok yerinde e, ticaret yapan sanayicilerimiz veya ihracat yapan sanayicilerimiz var. Şimdi Mozambik'e birisini götürdüğümüz zaman ilk aklına gelen şey, acaba paramı alabilecek miyim, acaba sıkıntı yaşar mıyım diye düşünüyorsunuz değil mi? Niye? Çünkü oralardaki demokrasinin, hukuk sisteminin ne olduğu, ne kadar geliştiğini bilmiyoruz. Veya buna benzer birçok yerde yaşanan sorunları da görüyoruz değil mi? Peki aynı konut projesi Avrupa'nın herhangi bir ülkesinde olsa en ufak bir endişeniz olur mu? İşte hukukla, demokrasiyle devlet yönetimi arasındaki fark budur. Fazlaca bizim hukukun üstünlüğüne, hukukun üstünlüğüne bir defa kulak vermemiz lazım, bunu sağlamamız lazım.
Bangalore hukuk ilkeleri var. Biz de benimsedik devlet olarak bunu. Diyor ki hakim tarafsız olacak, bağımsız olacak. Ama diyor bu tarafsız ve bağımsızlığını hareketleriyle de hissettirecek insanlara. Yani hiçbir Allah'ın kulu ben yani yargıya düşersem işin içerisine siyaset veya başka bir şeye girer, hakime etkiler de acaba ben buradan e, e, hakkım, o, e, hakkımı alamaz mıyım diye endişe etmemeli diyor. Bu kuralları biz kabul ettik. Şimdi buradaki problem nereden kaynaklanıyor? Süleyman Başkan'ın basına bir demeç vermiş. Şu, öncelikle şunu söyleyeyim. Hiç kimse yargılanmaz değil. Bunu bağıra bağıra söylüyoruz. Bizler de dahil hiç kimse yargılanmaz değiliz. Yargılanmak isteriz. Çıksın ortaya, aklanalım. Varsa bir suçumuz, hiçbir şeyden korkmuyoruz. Hesabımızı veriyoruz. Böyle bakıyoruz. Onun için TÜSİAD da yargılanmaz değil, eleştirilmez değil. Ama TÜSİAD bir açıklamayı yapıyor. Yarım saat sonra savcılık işleme başlıyor. Bu da yandaş medyadan duyuruluyorsa bu herkese anlamı şudur. Konuşmayın arkadaşlar. Hiç kimse konuşmasın. Peki hiç kimse konuşmazsa biz doğruyu nerede bulacağız? Nereden bileceğiz hiç kimse konuşmazsa? Onlar konuşacak. Siz daha ağır cevap verebilirsiniz. Ancak böyle yargıyla insanları susturmak, son günlerdeki yaratılan iklim gerçekten artık Türkiye'ye hiçbir şekilde yatırım yapılamaz endişesini getiriyor. Niye gidelim oraya? Neden? Çünkü orada şöyle şöyle oluyor. Anlamakta güçlük çekiyorlar. E haklılar, çünkü biz onlarla beraber sözleşmeyi, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni imzalamışız. Beraber çalışalım demişiz. Yani anlatmak istediğim budur. Böyle olursa ben Ostim'in de işin, iş adamlarının işlerinde çok daha düzgün gideceğine inanıyorum. Ve inşallah bu parlamenter sisteme benim e, dileğim odur. Dönüldüğü takdirde tekrar ben her şeyin biraz daha uygun olacağını, öncelikle yargı bağımsızlığını sağlamak suretiyle inşallah güzel günlere hep beraber ulaşacağız. Biraz uzattım ama Sayın Başkanım şöyle, olmazsa olmazlarımız var. Olmazsa olmazlarımızı inkar edersek karşılaştığımız şey de böyle oluyor. Mesela döviz neden sabit tutuluyor? Bunu siz gidip Sayın Şimşek'le görüşmeyecek misiniz? Görüşeceksiniz. Bunun size sağladığı zararları görüşmeyecek misiniz? E, görüşeceksiniz. Tabii ki bu talebinizi söyleyeceksiniz. Yapmadığı takdirde de bunu bir şekilde basın önünde söylemek durumunda kalacaksınız. Böylelikle hep beraber doğru yolu bulacağız. Amacım hiçbir şekilde şu veya bu şekilde birini eleştirmekten öte bir hem yönetici hem hukukçu olarak sadece fikirlerimi söyledim Sayın Başkanım. Umuyorum bir, bir şekilde katkısı olur. Ben genel kurulun tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Size Allah'tan sağlık, mutluluk ve bolca hayırlı işler diliyorum. Bol kazanın, çokça insan çalıştırın, bolca da vergi verin. Hepinize saygılar.